Selamünaleyküm arkadaşlar. Ee, bugün size Mehdi ve İsa Aleyhisselamların e, neden e, bin dokuz yüz yetmişli yılların sonlarında ve ya da seksenli yılların başlarında e, doğmuş olabileceğine dair e, bir delil daha buldum ve bu ispat niteliğindedir. Zaten e, bin dokuz yüz seksen iki ve seksen bir seksen iki yıllarındaki Ramazan ayındaki ay ve güneş tutulmaları zaten bunu ispatlıyordu ama bunu ispatlayan bir ek delil daha e, söyleyeyim size. Şimdi Tevrat'ta e, Mesih yani Hazreti İsa'nın gelişiyle ilgili şöyle söylerler. E, derler ki Talmud'da, Tevrat, Tevrat'ın yorumlarından olan Talmud'da e, Mesih yeryüzüne geldiğinde, ikinci gelişinden bahsediyor. Yeryüzüne geldiğinde insanların büyük çoğunluğu Missini dinine inanacaklar. Böyle bir keşif veya yorum var, ayet kaynaklıdır. E, Missini dinine inanıyorlar. Yani Missini dini e, bilindiği gibi ateizmdir. Yani e, normal şirk, putperestlik bile değil. Ateizm doğrudan Allah'ın açıkça inkar edilme, aşikara reddedildiği bir ortam içerisinde gelecektir Mesih diyor. Görüldüğü gibi e, yeryüzünde ateizm e, bin dokuz yüz on yedi Sovyet ihtilali ile beraber komünizm yeryüzüne hakim olmuştu. Zaten Deccal'in hakimiyet süresi işte bin dokuz yüz on yedi ile bin dokuz yüz doksan bir arasındadır. Yani e, seksen dokuz ve doksan bir yılında dünya çapında dev bir ihtilalle e, komünizm yeryüzünden silindi ve yüzden fazla komünist rejim yerle bir edildi. Yeryüzünden ateizm kaldırılmıştır. Bakın e, bu seksen dokuz ve doksan birde yeryüzünden Missini dini yani ateizm kaldırılıyor. Görüldüğü gibi kalkıyor. E, onlar geldiği zaman oluyor. Yani onlar da işte seksen dokuz ve doksan bir yılından az önce doğmuş olmaları lazım. Yani yirmi yıl, otuz yıl önce, ne kadar Allah bilir artık. Onların döneminde oluyor. Bakın seksen dokuz ve doksan bir yılları öncesinde dünya çapında dev bir ihtilal oldu. Bu ihtilal Deccal'in öldürülüşüdür aslında. Tabi Deccallerin hepsi öldürülmedi. Bilindiği gibi Amerika'daki Illuminati Deccali var, İsrail Deccali var. Ee, İsrail Savunma Bakanlarından biri komünizmde bir deccaldir. Bir de İslam Deccali vardır. Onu da söyledim. İslam Deccali de bilindiği gibi işte Süfyan'a denir ona. Kürsülerde bağıran ve e, İslam'ı e, Yahudilik ve Hristiyanlığın peşine takıp İslam'ın özünden çıkarmaya çalışan sahtekar bir münafık var. Müslümanların içinden çıkan büyük bir münafık var. Bu da e, örgütüyle beraber darbe yapmaya kalktı. Yani FETÖ'dür. Yani Fethullah Gülen'in kendisi işte o İslam deccallerinden, Mesih deccallerden birisidir. Asıl en büyük deccal ise komünizm yani ateizmdir. Leninler, Marx'lar, Stalinler, bunlar Mao'lar, bunlar işte deccallerdi. Bakın e, Deccal'in ölümünden az önce doğmuş oldu. Deccal'in ölümü, en büyük Deccal'in ölümü, komünizm, ateizm seksen dokuz doksan birde ortadan kaldırılmıştı. İşte yetmişli yıllarda e, ya da seksenlerin başında e, Hazreti İsa ve Mehdi Aleyhisselam. Mehdi Aleyhisselam biraz daha yaşlı, o daha erken doğmuş olabilir. Ama Hazreti İsa kesinlikle diyeyim Allah'ın izniyle yetmişli yılların sonu seksenli yılların başında doğuyor. Yani Tevrat'taki delil şu: Mesih yeryüzüne geldiğinde insanların büyük çoğunluğu Missini dinine inanacaklardır. Yani Missini dini ateizmdir. Bakın bunu doğrulayan Allah Resulü Peygamber Efendimizin de çok müthiş bir delili vardır. Hadisi vardır. Allah aşikare inkar olunmadıkça, bakın, bakın apaçık aşikare inkar olunmadıkça kıyamet kopmayacaktır diyor. Bakın apaçık ateizm, yani bilfiil. Adam yani gördüğünde doğrudan Allah'ı reddediyor. İşte alnında kafir yazma meselesi de budur. Adamla konuşuyorsun bir komünistle, ateistle. Adam alnında kafir yazıyor. Yani ilk lafından anlayabiliyorsun. Alın nedir alın? İnsanın en görünen yeri, açık, en açık yeri alındır. Yani adamın ilk dilinden ağzından çıkan kelimeyle işte diyalektik materyalizm diyor, komünizm, sosyalizm diyor, bilmem ne diyor. Şimdi de deizm de var. O da deizm de onun bir parçası. Apaçık bir şekilde Allah'a inkar olayıdır. Allah Resulü de diyor, Allah aşikare inkar olunmadıkça kıyamet kopmayacaktır. Bakın görüldüğü gibi e, ateizm ve komünizm deccalinin Allah Resulü de apaçık bize bildirmiş. E, Tevrat'taki delil de Missini dinine inanacaklar diyor görüldüğü gibi. E, bunu da ispatlamış olduk. Allah'a emanet olun arkadaşlar.